Sevgili dostlar, herkese merhaba. Gürcistan'ın Batum şehri. Bazı şehirler vardır, takvimlere sığmaz. Onları anlamak için yıllara değil, izlere bakarsın. Batum, yüzyıllar boyunca el değiştirmiş bir liman. Krallıklar geçmiş buradan, imparatorluklar durup soluklanmış. Her gelen bir şey eklemiş, hiçbiri tam olarak silememiş. Bu topraklar Bizans'ı da gördü, Osmanlı'yı da. Rus izleri hala sokak aralarında durur. Taş susar ama unutmaz. Batum'un denizi sadece Karadeniz değildir. Ticaret yollarının, göçlerin, vedaların denizidir. Gidenler olmuş, kalanlar olmuş. Ama şehir hep ayakta kalmış. Bugün cam cepheli binaların arasında yürürken altında başka bir zamanın nefes aldığını hissedersin. Modern olan yüksek sesle konuşur, tarih ise fısıldar. Batum'un farkı burada başlar. Geçmişini vitrine koymaz, günlük hayatın içine karıştırır. Bir kahve içersin, 100 yıl öncesi yan masadadır. Tarih burada ders kitabı gibi durmaz, yaşanmışlık gibidir. Bu yüzden Batum, bakılan değil, dinlenen bir şehir olur. Ve insan buradan ayrılırken şunu fark eder. Bazı şehirler geleceğe bakar, bazıları geçmişe. Batum ise ikisini aynı anda taşır. Görüşmek dileğiyle.